Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mini Futbol'la kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Biliyorsunuz ki Mini Futbol'a birkaç tane video çekmiştim. Hepsi de güzel videolardı. Sizlerle devamını istediğiniz için mini futbol çekmeye devam ediyorum. Sadece aklımızda şu soru var. Acaba gelen rakipler bot mu yoksa gerçek mi? Bunun çelişkisindeyiz hepimiz ama gençler şöyle düşünün. Oyun zaten yeni bir oyun. Bayağı da indirildi. Tabi reklamlardan dolayı çok indirilmiş olabilir. Eyvallah. İçine bot da atmış olabilirler. Herkes sizin gibi düşünüyor. Zaten çoğu insan böyle düşünüyor. Yani diyorlar ki acaba girdiğimiz yerde botlar mı geliyor karşımıza yoksa biz de gerçek adamlarla mı oynuyoruz belli değil diyoruz ama şu güncellemeyi bekliyoruz. Şu gelsin bakalım. Ligler bak bir açılsın. Ne oluyor ne bitiyor bir bakalım. Bakın bizim altımız daha böyleyken adamların 3.4'lük altınları var. Profilini göstereceğim şimdi size birincilerin, ikincilerin. Böyle bir şey yok yani. Tavandalar görüyorsunuz. Kaç maç yapmış mesela? Toplam 430 oyun oynamış. 321 galibiyet alıp 109'da mağlubiyet almış ve bu kadar para kasmasının imkanı yok. Büyük ihtimal para falan almıştır. Yani 500 verse 400 oynasan abi o kadar para etmez ya. Etmemesi lazım o kadar para. Takıma bakalım hemen bir. <clears throat> Ne oldu? Traore'ye yükseltme gelmiş. Hemen bir Traore'nin upgrade'ini yapalım. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda bir tane defans oyuncumuz geldi. Şu oyuncumuzu yeni açmıştık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane bir tık ikinci seviye oyuncum var gençler. Orta saha bir tane daha yükseltme gelmiş. Şunu da yükseltelim. Ne oldu orta sahamız? 13, 13, 14, 16 zaten. Tamam, sıkıntı değil. Benim amacım şu, şöyle zorlaştı bana. Ben bir önceki videoda artık 500'lük değil 1000'lik statta oynamaya başladım. Yani 4. seviye stada geçtim artık. Bu videoda eğer paramız yeterse büyük ihtimal en az 2 tane atabilirim de 1000'lik giriş çünkü. 1000'lik stadyumda maçlar yapacağım kardeşlerim. Bakalım kimler geliyor? Bot mu geliyor? Bot mu gelmiyor? Gördüğünüz gibi Alice diye birisi, bayan birisi geldi. Ama bot mudur bu değil midir? Hakikaten bilmiyorum. Takım gücüne de bakmadım şu an. Takım gücüne bakmam lazım. Yükleniyor. Takım güçleri gelsin anlarız. 194 takım gücüm var. 207 takım gücü var. İspanya çok da şey değil aslında. Zor bir rakip değil ama bakacağız. Nasıl oynuyor, nasıl oynamıyor. Vallahi sizin bir de... Abi ne oluyor lan? Bir dur. Oha! Saniyede gol yedim. Oğlum bu telefondan oynuyor ya. Bir bekleyeydin ya. Alice ne yaptın sen hemen çat diye geldin golünü attın bize. Reis. Kızma bu kadar. Tamam. Tamam reis sensin reis. Ama cevap gecikmedi. Cevap gecikmedi. Koca kafalı Kamara'mla golümü attım. Kamara mıydı onun adı? Unuttum ha. Mini futbolda artık her gün videolarını atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nasıl ki CS'de'yi atıyorsam yalnız bu çok sıkıntılı oynuyor ha. Bildiğin deli gibi atağa kalkıyor, yapıştır deparı, yapıştır deparı. Traore kaçtın oğlum. Traore hocam penaltı. Hoca.
İkinci golüm gelirse çok tatlı olacak. Yapma. At onu. Yapma be kardeşim. Kamara. Traore kaçıyor. Traore aldın. Traore öldün. Traore aldın. Traore öldün. Vallahi arkadaşlar telefonda bilmiyorum biraz daha basittir ama hakikaten emülatörde çok zor. Mouse'a tık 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 yapıyorum. Bu biraz beni zorluyor açıkçası. Beni de anlıyorsunuzdur. Bir oraya bir buraya basıyorum. Çok boş yere gitti top. Hızlı çıkarsam bir kontra atak şansı olabilir mi? Sarı sakal. Verdin Traore'ye. Traore seni oynatmıyorlar Traore'cim ya. Seni var ya mahvettiler bugün. Görüyorum, farkındayım. Ver Kamara'yı da atalım ya. Aç önümü. İşte budur be. Kamara ikinci golünü attı. Reis ya. Yap dansını. Tıp tık tıp tık tıp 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 tıp. Güzel. Ya şöyle oyunu acaba gol attıktan sonra biz mi geçebiliyoruz sadece veya gol yiyen de gol sevincini geçebiliyor. Mesela oradan da anlayabiliriz aslında bot olup olmadığını. Mesela ben gol yediğimde hemen geçmeye çalışıyorum. O da geçebilir. Ben attığımda golü niye izlesin ki? O yüzden bot olabilir diye düşündüm ben de. Yani sizin yorumlarınızdan sonra aklıma onlar geldi. Sadece şu güzel oyunun oynanış tarzı mükemmel arkadaşlar. Hakikaten ben sevdim ya bu adam. Yani niye ekstradan hadi be. Yalnız bu da gol olaydı çok tatlı olurdu. İlk golü çok fena attı bana. Onun acısını çıkartmam lazım. Hoca öldü. Hocam öldü. Çok boş, çok boş. Çok güzel. Attım onu, attım. İşte bu be. 3-1. Bu gol beni rahatlattı biraz gençler. Şu an 1K join'i garantiledik. Şunu düşünüyorum. Bunun videoları neye fazla çekmek istiyorum? Ben de para kasıp şeye girmek istiyorum arkadaşlar. Derece yapmak istiyorum. En azından Türkiye derece yapmak istiyorum. Bilginiz olsun gençler. Tabi bu kartlar açarak olacak büyük ihtimalle. Bu kartlarla olmaz. Bizim oyuncular çok güçsüz şu an. Çok iyi oyuncularım yok. Kalecim güzel. Kaytan Bıyık'ı biliyorsunuz zaten. Kaytan Bıyık'ı tanımayan yok derken %100'lük bir gol kaçırdı bu arada. Francesco Albertino Costantino ile. Yap abi deparını. Yap abi deparını. Çok güzel. Ver pasını. Hadi be! Ulan roşet atıyordum ha. Ne oldu? Aa, fol verdi. Yalnız var ya. Bizim eleman roşet'e kalktı orada. Nice 82 bu maçı aldık gençler. Bunun kurtuluşu yok artık bu saatten sonra. 2 fark. Zaten dakika hızlı gidecek. Bir tane atsa bile hemen ardından bir tane daha atması lazım ki çok zor. Ben galiba 4'e gidiyorum bu arada. Aldığım gibi vuracağım. Bayılttım. 4 geldi. 4 geldi. 4-1 alıyoruz ilk maçımızı arkadaşlar. Gayet temiz, gayet güzel bir galibiyet oldu benim için. Niye seviniyorum? Bot da olsa 1000K, 1K'yı cebime koydum arkadaşlar. Hiç de umurumda değil ne oldu. O ne lan? Maç bitiyor diye vurdum bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk maçımızı tertemiz, güzel bir şekilde aldık. Güzel paket ver bize. İkinci seviye bir paket ver ki. Bu arada gol paketim açıldı mı onu bilmiyorum. Gol paketime bakacağım.
Şöyle çıkalım bir. O bir tane kalmış arkadaşlar. Bir gole gol paketimiz açılacak. Hemen hızlıca ikinci arenada bir maç daha yaparım. 3640 join'imiz oldu. Altın hadi her neyse para. Ne oluyor bu Helen Melen hep bayanlar geliyor bu arada arkadaşlar bugünkü. <clears throat> Haydi bakalım. Bakalım bunun takım gücü kaçmış. 201 Amerika'dan. İlk önce İspanya'yı tokatladık galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimdi Amerika'yı tokatlarsak. Hızlı başlıyorsunuz ama hızlı koşan atın neyi? Bir şey vardı öyle bir şey. Unuttum. Hocam. Hocam. Kamara. Kötü oluyor. Ya şeyleri ayarlayabilsem. Koş deparını yap. Kaçtı. Çok güzel. Ver Kamara bomboş. Attın onu oğlum. Harika vur. İşte bu. Nice be. Yılan dansı. Bak mesela ben şu an oyunun pozisyon tekrarını izlemem. Siz de izlemezsiniz. Basması lazım. Basmıyor. Ben bu yüzden bottur falan diyorum. Anladınız mı? Yani şu an ilerlemiyor. Şu an bu kadar izler misiniz? Siz izlemezsiniz. Ben de izlemem yani. Ama bot da olsa oyunu yapanların ellerinden öpüyorum ben. Güzel oyun yapmışlar. Temiz oyun yapmışlar. Gayet eğlenceli bir oyun. Bizler oynaya oynaya geliştire geliştire artık zaten burayı kapatacağız derken Kamar'dan çok sert bir şut, kalecinin çıkartmasının imkanı yok. Mermi gibi vurdum. 2-0. 1-2 1 binlik join daha geliyor arkadaşlar. İnşallah bir aksilik olmazsa gelecek. Traore bugün gol atamadı. Üzgün biraz. Karayılan'ıma gol attırmam lazım. Karayılan. Al onu gol at işte. Karayılan sen de hiç atamıyorsun ki be kardeşim. Güzel. Defansım da çok sağlam oldu. Şu adam çok iyi oldu bana. Ah be, o top geçeli goldü bu arada. Aldım hocam. Her şeye foul veriyorsun ya. Kart verme. Güzel. Nice. Kısa pas. Bu bot ya. Böyle saçma oynanmaz abicim ya. Anam. O nasıl pastı öyle? Sarı sakaldan harika pas. Ah be. Şu adam bizden sandım. Sonradan jetona. Jetona değil, jetonum düştü. Ver o topu bana bebeğim. Aa, o da aldı. Yapmayın çocuklar. Nice. İlk yarı 2-0. Helen'i de 2-0 ilk yarı yeniyoruz. Amerika ile maçımız. Gayet güzel gidiyoruz gençler. Yeni oyunlar gelecek. PES'te arkadaşlar şey yapacağım. Ana lige başlayacağım. Soccer Hero'yu çekmeyi düşünüyorum. Zaten CSD ile Soccer Manager 21'e devam ediyoruz. Onları söylememe gerek yok. Yeni oyunlarla ilgili sizlere biraz bilgilendireyim arkadaşlar. Onları çekeceğiz. Mini futbolun yanına. Daha da güzel oyunlar gelecek bu arada. Hikaye modlu oyunlar da oynayacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım devamını istersiniz benden. Sadece futbola kalmak istemiyorum kardeşlerim.
Tabi ilerleyen zamanlarda, şu an değil ama yapacağım yani onu da. Bilginiz olsun. Traore 3-0 oldu. Hocam ben de atarım dedi. Yap dansını. Hey yavrum benim be. Tozluklara bak. Bir gram çamur olmuş üstüm başım. Bu maçı da aldık. 1K jeton daha cebimize koyduk arkadaşlar. Seriden altın kasıyoruz ya. Oo hocam. Evet yani bu sert müdahaleydi. Güzel. Kaç oğlum hadi. Baksana arkadaşlar, bu bot kovalaması ya. Bunu insan kovalamaz yani. Öyle şekilde, o şekilde güzel güzel pres yapamazsın ya. Bu tamamen bot yani. Yok artık. Ver. Penaltı verdi. Gençler penaltı. Evet gençler, oyun içinde penaltı. Evet. Evet. Karayılan, kaytan bıyık penaltıyı tutarım hocam dedi. Sen rahat ol. Ben penaltıyı tutarım. Sen kafanı ağrıtma öyle sakın. Gördüğünüz gibi nice. Güzel. Demek ki oyun içinde de penaltı varmış. Onu öğrendik. Helena'da 3-1 tokat diyoruz arkadaşlar. 2K 2 maçta 2K join'imizi almış oluyoruz. Gördüğünüz gibi net skorlar. Hiç af yok. Net skor. Çat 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 çat. Şimdi gol paketini açıyorum gençler. Bakalım gol paketinden ne çıkacak bize. Güzel. Nadir oyuncu verdi. Enzo. Kaleci geldi. 21'lik kaleci geldi arkadaşlar. Bakalım Kaytan Bıyık'tan daha iyi bir kaleci mi? Hemen onu bir kontrol edelim. Kaytan Bıyık 24. Peki bu kaleci kaçlık? 21. Bir de yükseltme alacak şimdi. 26 oldu arkadaşlar. İkisini kıyaslamak istiyorum. Şut 27, şut 18, pas 24. Bunun pası daha güzel. Depar, top kapma, refleksler. Refleksler 29'a 28, top kapma 28. Ben bu kaleciyi alıyorum arkadaşlar şimdilik. Ne yazık ki Kaytan Bıyık biraz dinlensin diyoruz kardeşlerim. Şöyle bakalım. Yeni bir tane forvet gelmiş. 15'lik forvet geldi. Bir tane daha yükseltirsem forvetimiz 19'luk olur. Ve bu kardeşimizin yerini alır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz takım gücümüz artık 204'e kadar çıktı. Bakalım 252 altına şunu veriyor. 28 tane, 32 tane veriyor Johansen'in kartını. Petal'ın kartı var. Rama'nın kartı var. Ücretsiz altımızı da alalım bu arada arkadaşlar. Venezuela'nın forması da gelmiş.
Şöyle bakalım. Bu paket açılımlarını falan yapacağım arkadaşlar bu arada. Oyun biraz daha izlensin, biraz daha tutsun, biraz daha güzel yerlere gelelim. Şu an az önce kazandığım coinleri burada harcayabilirim arkadaşlar. Kime harcayabilirim? Şöyle takıma bakıyorum hemen. Mama, Rama'ya harcamaya gerek yok. Bana birisi şey sormuştu. Abi satamıyor muyuz diye. Şu an ne yazık ki öyle bir şeyler yok arkadaşlar. Satamıyoruz. Şu an alacağım bir adam da yok ne yazık ki oradan. Ben maça gireceğim. Yine maç yapacağım. Altın kasmak güzelmiş bunda hakikaten. Hoşuma gitti. Şu an bildiğim para kasıyoruz ya. Benim mağlubiyetim var mı? Bir tane mağlubiyetim var galiba bugüne kadar. Başka da mağlubiyetim yok arkadaşlar. Tony geldi. Tony geldi. Hoş geldi. Sefa getirdin Tony'cim. Seni de inşallah tokatlarız. 1K'da senden alırız. Bot musun değil misin artık ilgilenmiyorum. Ben aldığım paraya bakıyorum arkadaşlar. Çünkü bu oyun ileride illaki tutacak. Bu net yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Tony'cim verir misin topu? Teşekkür ederim. Çok incesin. Ben orta sahadan çok iyi vuruyorum Tony. Bilgin olsun. İşte bu be! Tony Şaşkın, Tony Şaşkın, yeni forvet The Boss. Patron golü atıyor. 20 numaralı formasıyla. Harikasın bu oğlum. Oğlum o nasıl şut lan? Of. Kaleci aptal olmuş. İzliyoruz tekrar. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Harikasın sen be. Harika bir gol be. Kamara. Hocam benim ne eksiğim var dedi. Tüm takımı dizip, çalıma dizip gol atmayı düşünüyorum hocam dedi. Harika gidiyor şu an Kamara. Kamara girdi. Kamara tam vururken ayağından top aldılar ne yazık ki. Tam böyle şut çekiyordum. Tron onda da varmış bu arada zenci arkadaş. Siyahi futbolcu. Mükemmel pas. Yeni forvetimiz girdi. Attı The Boss. Yapma be Bas be. Yapma be kardeşim. Onu atman lazımdı ya. Güzel güzel. Bu adamı aldık arkadaşlar. Bu maç kesinlikle ve kesinlikle büyük konuşmak istemiyorum ama galibiyet yani. Başka hiçbir yolu yok derken harika bir şut. Bas neler yapıyorsun sen? Aman Allah'ım. Bu nasıl mükemmel bir şut ya? Kaleci topu görememiş. Kaleci topu göremedi arkadaşlar. Abi Bas çok istekli ya. Bizim yeni forvet hakikaten çok istekli. Ve mükemmel de oynuyor kardeşlerim. Gördüğünüz gibi yine topu kaptık. Hiçbir şey yapmadan The Boss. The Boss. Hocam foul vardı Bass'a ama neyse. Sen bilirsin hocam. Hop. Hop. The Boss gidiyor. The Boss gidiyor. Uzaktan bir tane daha deneyecek. Aha. Vallahi ben kötü vurdum ama kalecisi çok kötü arkadaşlar. Kaleci Kunelci. İzleyin. Daha top gelmeden atlamış. Bizim Soccer Manager'deki Muslera gibi aynı. The Boss. Allah'ım hakikaten tam patron bu ya. Hop. Buradayım. Hop hop. Ver topu. Hadi ver topu. İlk yarı büyük ihtimal 4-0 bitecek arkadaşlar. Hayret, kaleci kurtardı. 3-0 bitti. Mi acaba dedik ve ilk yarıyı dediğimiz gibi 4-0 alıyoruz gençler. İkinci yarıda iki tane atarsam 6-0 diye biter. Tahminim öyle. Adamın daha şutu yok. Bu adam kesinlikle ve kesinlikle bildiğiniz kör bir bot arkadaşlar.
Başka hiçbir açıklaması yok. Hiçbir açıklaması yok bunun. Başka hiçbir. Kamara benim bu maç golüm nasıl olmaz diyor ama böyle de kaleci şeklini koydu. Kaleciye upgrade geldi. Harikasın sen. Verdin. Kamara 5-0. Kamara 5-0 oldu. Nice, nice. Bunlar güzel hareketler. Tron kızdı. Ben gol atamadım hocam diye de ve topu taça attı. Teşekkürler Tron. Johnson. Kapat önünü. Ver topu canım. Yaptın deparını Kamara. Ananın. Kamara değil bu. Tron. Hop. Hop. Ama pası ben bulana kadar adam topu alıyor ki benden. Ver bakayım. Ver bakayım. The Boss. Adam öldürürüm ben hocam dedi. The Boss 6-0. Harikasın sen be. Yavrum benim. Yeni forvetimiz mükemmelmiş. Geleni geçeni tokatlar golümü atarım hocam dedi. Bravo oğlum sana. Bravo. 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 Yok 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 yok. Ne yapıyorsun oğlum sen? Nereye atıyorsun ya? Şu an bunda öğrenmemiz gereken tek bir şey kaldı arkadaşlar. Havadan orta büyük ihtimal Kayla yapıyor onu ama yani topu aldığımızda şut kısmı var ya. Köşelere geçtiğiniz zaman ona bastığınızda büyük ihtimal hocam bu nasıl oynuyor ya? Belim kırdı yine benim. Ver o zaman topu. Aldın. Verdim. Ben seni yendim diyorum ve 7-0 oluyor. Petal ben de varım hocam dedi ve golünü attı. Petal'dan mükemmel bir gol. Nice. Hop. Bir de stadyum 4'te oynuyoruz yani. 1000 coin'lik yer bu kadar kolay olmaması lazım ya. Şu an hiç kasmıyorum kendimi. Hiç. Korner. Belki kornerden gol atarsın. Şeref golünü çıkartırsın diyoruz. Son dakikalar çünkü. Evet. Atamadı ne yazık ki. Ben 8'e gidebilir miyim? The Boss 8 yapar mı bize? Yapamadı. Yapamadık. 7-0 alıyoruz maçı arkadaşlar. Gayet güzel. 3 maç. 3000 altınımızı tertemiz cebimize koyduk gördüğünüz gibi. Oh mis. Hiç umurumda değil. Gol ödülü 7 maç 7 gol oldu bile. Bir tane daha maç yapıyorum. Zaten seviyem arttıkça daha fazla, daha büyük stadyumlara gireceğim arkadaşlar. O yüzden son maçımızı yapalım bakalım. Kim geldi? Luis gelmiş. Luis neredensin kardeşim? Hoş geldin, sefa getirdin. Ama biz affetmiyoruz Luis. O formayı giymek de olmuyor. Takım gücün kaçmış? 184 Kanada. Ben seni paramparça ederim diye düşünüyorum Luis. Özür dilerim. Ben bot değilim. Şu an bot diye düşünüyorsan, bu da mı bot diyorsan sen de bize bizim gibi biz bot değiliz kardeş. Geleni geçeni. Oo. Nereye gidiyorsun? Bırakmam ki. Geçeceksin onları oğlum. Ver basa. Yapma Kamara. Kamara ile Tron'u karıştırıyorum gençler. Abi bu adam niye? Aha. Vallahi gole gitti.
Uzaklaştır. Bas. Abi bas. Nasıl alamazsın o topu ya? Uzaktan vuracağım artık. Oo, kalesi de fena. O topu nasıl tuttu onu? Mermi gibi şut attım ha. Ama tuttu. Tron at. Çevir topu oğlum. Çevir, çevir, çevir. Abi nasıl çeviremezsin be? Geri çevirse var ya, harika bir gol gelecekti belki de gençler. Bas aldı. Tron mükemmel sıyrıldım be. Ah! Gençler harika sıyrılmıştım orada ya. Aha gol yedim bu sefer yedim. Ne yazık ki Luis'le maç öncesi alay ettik. Ve Luis bizi paramparça edecek gibi duruyor. Ya niye edecek? Çünkü ben yanlış oyun... Ya bu kadar olmaz. Kaleciye bak ya. Oğlum ne oluyor ya? Vallahi ilk yarı 2-0 arkadaşlar. Çok zor bir geri dönüş hikayesi olabilir. Geri de dönemeyebilirim. Birinci oyunum, birinci oyunum, birinci oyunum gitmiş olabilir şu an. Ne yazık ki adamlardan topu alamıyorum. Bu adam bayağı bir şey bot geldi herhalde gençler. Sıkıntılı bot geldi. At artık. Abi kaleci. Oo hoca. Bak gerilirim ha ben. Böyle oldu mu ben geriliyorum. Ama lan sen dua et, telefonda oynamıyorum ben bu zıkkımı. Hocam bak. Hoca, hoca, hocam. Vallahi çok güzel pas. 3-0 ne yazık ki arkadaşlar. İlk defa böyle işte. Rakibinizi küçümsediğiniz an hiçbir oyunda galip gelemezsiniz gençler. Gördüğünüz gibi Kamara yırtınıyor ama şükür yedin. Ama çok geç geldi gol. 75. dakika. Zaten çok hızlı geçtiği için gençler. Adam süreye oynamazsa belki bir ihtimal şansım olabilir mi diyeceğim de fırsat vermiyor ne yazık ki gençler. 77. Bu hata golle sonuçlandırırsam bir şansım olabilir beraberlik için diyecektim. O da bizi penaltılara götürürdü. Ama ne yazık ki arkadaşlar. Ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki. Tut hadi bunu da. Bunu da tut. 86'da geldi gol. Çok geç gelen bir goldü arkadaşlar. Ne yazık ki çok geç. Ama zamanı oynuyor lan.
Hayır be! Ya yapma ya! Arkadaşlar orada sıyrılsam atmıştım o golü. Karşı karşıyaydım kaleciyle. Allah kahretsin. Nasıl kaçama... Ah bu çok kötü oldu ya. Bedavaya gitti. Bedavaya gitti gençler. Neyse sağlık olsun. 4 maç yaptık. 3 win var. 1 mağlubiyet var. 3K kârdayız gençler. Dediğim gibi yapacak hiçbir şey yok. Mini futbolun devamını istiyorsanız güzel kardeşlerim benim, beğenilerinizi unutmayın. Abone olmayan kardeşlerimiz abone olursa sevinirim. Yorumlarda da belirtin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kimseye karışmayın. Bay bay.